Arkadaşlar yeniden merhaba. Herkese tekrar hayırlı cumalar. Şu anda üç din için kutsal sayılan Kıyam Kilisesi'nin önündeyiz. Kimileri Kıyamet Kilisesi der. Şu Kıyam Kilisesi'nin bir hikayesi vardır. O hikayeyi sizlere anlatayım. Kıyam Kilisesi'nin temizliği Hristiyanlar arasında, Hristiyan mezhepleri arasında, dört mezhep arasında çok büyük kavgalara neden olur. Bu kilisenin temizliğinin çok büyük bir sevabı olduğu Hristiyanlar arasında geçerlidir. Buna inanırlar. Ve geçmiş tarihlerde Osmanlı'nın dünyaya hüküm sürdüğü tarihlerde Kıyam Kilisesi'nin temizliğinden dolayı pek çok savaşı andıran kavgalar çıkar. Örnek veriyorum, şu gördüğünüz kapının iç kısmını bir mezhep temizler. Osmanlı'nın fermanı sonrası iç kısmın temizliği bir mezhebe, şu gördüğünüz avlunun temizliği bir başka mezhebe, diğer cephe ve pencere temizlikleri bir başka mezhebe paylaştırılır. Ancak zaman zaman sen benim alanımı temizledin, benim sevabımı çaldın diye kendi aralarında yine bazı kavgalar ve tartışmalar olur. Hatta şöyle söyleyeyim, Musa hocamın anlattığı bir hikaye vardır. Burada bir rahibenin dişi, takma dişi düşüp başka bir mezhebin alanına fırladığı için o dişin alınması öyle bir sıkıntı haline gelir ki Birleşmiş Milletler bunun için bir toplantı bile yapar. Yani böyle bir sıkıntı. Devam edeyim. Bu benim alanımı sen temizledin, sevabımı çaldın kavgalarından sonra 1852 yılında kanlı savaşlar olunca dönemin Osmanlı padişahı Abdülmecit bir ferman yayınlar. O fermanda şöyle bir emirde bulunur. Kendim bizzat gelip oradaki her taşın, her alanın boyunu, ölçüsünü milimi milimine hesaplayacağım. O güne kadar kim ki bir taş yerinden oynata bilsin ki kellesini yerinden oynatacak diye bir ferman yayınlar ve o ferman buraya geldiğinde o ferman burada okunduğunda şu yukarıda gördüğünüz merdivende bir papaz camları silmektedir.
Osmanlı'nın Abdülmecid'in fermanı okunduğunda o papaz oradan inip o merdiveni almak ister ama o merdivenin dahi yerinden oynatılması o an için mümkün olmaz. Sultan Abdülmecid'in fermanının okunması anısına o merdiven 159 yıldır orada olduğu gibi durur. Ve hala Sultan Abdülmecid'in okuduğu o ferman gereği, fermanın emrin gereği yerine getirilir. Bütün alanlar belirlidir. Kimin nereyi temizleyeceği ve nasıl temizleyeceği hala Sultan Abdülmecid'in fermanı üzerinden devam ettirilir. Şöyle Kıyam Kilisesi'ni de size bir göstereyim tekrar. Şu solumda gördüğünüzde Hazreti Ömer Camii'nin minaresidir. Hazreti Ömer'in buraya geldiği dönemde bu kilisenin rahipleri kendisine namaz kılacağı bir alan oluşturmak isterler. Buyurun kilisede size bir alan oluşturalım, orada namaz kılın derler. Hazreti Ömer, eğer ben bu kilisede namaz kılarsam Müslümanlar bir süre sonra burayı camiye çevirirler der ve şuraya geçer. Boş bir arazi olan şu alana geçer, burada namaz kılar. Müslümanlar gerçekten de bir süre sonra bu alanı camiye çevirirler. Bu da Hazreti Ömer'in ne kadar öngörülü ve adalet sahibi olduğunu gösteriyor. Yani o gün Kıyam Kilisesi'nde namaz kılmış olsa belki bugün Kıyam Kilisesi, yani üç din için mukaddes olan Kıyam Kilisesi'nin yerini bir cami almış olacaktı. Ama Hazreti Ömer orada namaz kılmayarak Hristiyanların bu alanına da saygı göstermiş oldu. Burayla ilgili bir hikaye daha var. İzin verirseniz onu da size anlatayım. Kapı kilitli. Şu gördüğünüz minare arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok büyüktür. Eskiden bu minare çok küçüktü. Selahattin Eyyubi Kudüs'ü fethettikten sonra hiçbir minare kilisenin çanlarının çaldığı kuleden aşağıda olmayacak diye bir talimat verir ve bunun üzerine minarenin boyu, şu gördüğünüz minare camiden kat be kat büyüktür. Minarenin boyu kilisenin üstüne doğru çıkabilecek şekilde büyütülür. Evet, şimdilik